Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yepyeni, çok güzel Gökberk Demirci'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Gökberk Demirci çok güzel projelerde yer alıyor ve Gökberk Demirci'nin yeni projeleri herkes tarafından ve en esas Gökberk Demirci sevenleri tarafından çok beğenildi. Ve sizler için de Gökberk Demirci'nin özel hayatından olan fotoğraflarını sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Ee, Gökberk Demirci e, yeni aşka Yelken açtı yepyeni sevgilisi var ama sevgilisini medyadan gizli tutuyor. Sizler için çok yakında Gökberk Demirci'nin sevgilisini açıklayacağım. Ee, Sizlerde izlemede takipte kalın arkadaşlar. Ee, umarım videolarımı beğendiniz. Sizlerde Gökberk Demirci'nin yeni projesinden ve Gökberk Demirci'nin nerede olduğunu bilmek e, bilme, bilmek isteriyorsanız da benim kanalıma abone olun ve bildirim butonunu açın. Şimdi hoşça kalın arkadaşlar, İyi seyirler. Umarım videomu beğenirsiniz.